Arkadaşlar, hepimizin içinde mükemmel bir güç var ama biz bu gücü harekete geçiremiyoruz. Dünyada en çok satan kitaplardan birisi nedir biliyor musunuz? yüzde yüz Düşünce Gücü kitabı. Onun yazarından yeni bir kitap. Her Şey Zihinde Başlar. Kaliforniya'da düzelmeleri mümkün değil denilen mahkumlar üzerinde bu teknikleri uygulamış ve gerçekten işe yaradığını görmüş. Ben de kitaptan sizler için içinizdeki mükemmel gücü yedi günde nasıl ortaya çıkarabilirsiniz? Yazarın verdiği her güne özel telkin cümleleriyle. Bugün sizlerle bu telkin cümlelerini paylaşmak istiyorum. Bu telkin cümlelerini nasıl kullanacaksınız? Bir, öncelikle bu telkin cümlelerini bir karta yazın. Tamam, ben öyle yaptım. İki, rahatlayın, sabit bir şekilde durun. Hatta oturabilirsiniz. Daha sonra bu telkin cümlelerini üç defa okuyun. Sonra da sessizlik içinde bu okuduğunuz cümlelere yoğunlaşın. Bunları düşünün. Ayrıca bu kartı yanınızda taşıyın. Ve bu kartı fırsat buldukça okuyun ve üzerine düşünün, üzerine yoğunlaşın. Son olarak bu telkin cümlesini uykuya dalmadan hemen önce okuyun. Ve uykuya bu ifadelere yoğunlaşarak dalın. Eğer bu adımları takip ederek her bir gününüzü bu telkinlere yoğunlaşarak geçirirseniz yedi günün sonunda içinizdeki mükemmel gücü ortaya çıkaracaksınız diyor yazar. Hadi bakalım hep beraber yedi gün boyunca bu telkinleri hayatımıza uygulayalım. Bakalım neler olacak. Evet, birinci gün ilk kartımız arkadaşlar. Ben yapıcı bir şekilde düşünürüm. Yıkıcı düşünceler beni ve etrafımdakileri yok etmeye meyillidir. Ben biri için endişelendiğimde kendime ve ona zarar veririm. Endişelenmek yerine içimdeki mükemmel güç ne yapılacağını, nasıl yapılacağını bilir diye düşünürüm. Ben bütün yaşamın ve benim içimdeki mükemmel güce güvenirim. Evet arkadaşlar, birinci gün sürekli bu kartla beraber bunun üzerine düşünüyoruz, bunun üzerine çalışıyoruz. İlk günkü kartımız bu. İkinci günkü kartımız, ben onaylayıcı bir şekilde düşünürüm. Ben onaylayıcı bir şekilde düşünürüm. Ben onaylayıcı bir şekilde düşünürüm. Hayata sayıp sövmek ve kendimi ayıplamak yerine artık ben olumlu düşünürüm. Sayıp sövmek ve ayıplamak sadece yıkar. Onaylayıcı düşünmek inşa eder. Şimdi yaşadığım hayata bakarım ve yaşamımın iyi olduğunu onaylarım. Ben içimdeki mükemmel gücü sever ve onu kutsarım. İkinci günde bu kartı üç defa okuyoruz, her yerde gezdiriyoruz. Gezdikçe sürekli okuyoruz ve üzerine düşünüyoruz. Yatmadan önce de mutlaka okuyup, üzerine düşünüp öyle yatıyoruz. Gelelim üçüncü güne. Ben olumlu düşünürüm.
Ben olumlu düşünürüm. Ben olumlu düşünürüm. Bugünün ne kadar kasvetli ve boşa harcanmış olabileceğini düşünmek yerine onun ne kadar güzel ve iyilik açısından yüksek verimli olduğunu düşünürüm. Bugün yeni bir gün ve ben bugünü heves ve neşeyle yaşarım. Bilirim ki her şey benim hayatıma iyilik yapmak için birlikte çalışıyor. Evet arkadaşlar, üçüncü günümüzün sözleri bunlar. Dördüncü günümüz, ben doğru fikirleri düşünürüm. Ben doğru fikirleri düşünürüm. Ben doğru fikirleri düşünürüm. Ben eleştirel ve kırıcı fikirler düşünmeye itildiğimde yönümü belirlemek için içimdeki güce dönerim. O benim düşünmem gereken doğru fikirleri bilir. Ve ben de bu fikirleri hayatımda ifade ederim. Ben içimdeki mükemmel gücü överim. Arkadaşlarımı ve ailemi överim. Ben bütün hayatla bir bütünüm. Beşinci gün ben gerçeği düşünürüm. Ben gerçeği düşünürüm. Ben gerçeği düşünürüm. Hislerle doğruyu yanlışı ayırt etmek zordur. Çağlar boyunca insanlar dünyanın düz olduğunu düşünmüştür. Çünkü o düz gibi görünmüştür. İçimdeki mükemmel güç asıl gerçek bu diyebilir. O benim bilmediklerimi bilir. Ben bana doğruyu öğretmesi için içimdeki mükemmel güce güvenirim. Altıncı gün ben iyi şeyler düşünürüm. Ben iyi şeyler düşünürüm. Ben iyi şeyler düşünürüm. Ben herhangi bir insan hakkında yanlış söylenenleri kabul etmeyi reddederim. Eğer iyi şeyler söyleyemiyorsam konuşmamayı tercih ederim. Ben herhangi bir hastalık, talihsizlik ve trajedi üzerine düşünmem. Ben zihnimin dikkatini kusursuz sağlığa, iyi taliye, doğru davranmaya ve kutsal aşka çeviririm. Ben bu imtiyaz için müteşekkirim. Gelelim yedinci ve son güne. Ben huzuru düşünürüm. Ben huzuru düşünürüm. Ben huzuru düşünürüm. Benim içimde kızgınlık, şiddet ve çatışma duyguları yoktur. Ben Allah'a ve onun içindeki iyiliğe dönerim. Ben yaşamla hemfikirim, yaşam da benimle hemfikir. Ben içimdeki mükemmel güce dayanırım. Ben huzur içinde yaşamımı sürdürürüm. Mükemmel huzur benim varlığımın merkezidir. Evet arkadaşlar, eğer içimizdeki mükemmel gücü keşfetmek istiyorsak bunu ortaya çıkaracak özel telkin cümleleri bunlar. Her güne özel tek tek yedi gün boyunca uygulayın ve sonuçlar nasıl oldu bunu da burada yorumlarda paylaşın. Videomu beğendiyseniz, içindeki mükemmel gücü çıkarmasını istediğiniz arkadaşlarınız varsa onlara da gönderebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere.